Yepyeni bir gündü. Fakat bir problemimiz vardı. Hem de çok büyük bir problem. Fakir bir anda evden ayrılma kararı verir ve çantasını apar topar toplayıp evden ayrılır. Bakalım neler olacak. Hiç anlamıyorum, inanamıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Fakir gidiyor gördüğünüz.
Hoşça kalın birader. Sizi çok sevdim birader lan. Vallahi diyorum birader. Harbiden sizi çok sevdim. Ben gidiyorum birader. Artık yeni bir hayat kurmam lazım. Böyle yanınızda kalarak olmaz yani, olmaz.
Fakir dur oğlum ya, gitme. Sen de bizim ailemizden parçasın fakir. Gerçekten bak, gel oğlum ya. Gel hep beraber yaşarız.
Evet Fakir abi, eğer sen gidersen beni kim sırtına alacak? Lütfen gitme Fakir abi.
Harbiden fakir ya. Biz seni çok özleriz. Gitme diyorum sana. Boş ver gel. Hadi gel evimize gel yani tekrardan. Aramıza geri dön fakir.
Maalesef çocuklar, artık gitmem gerekiyor. Yeni bir hayat, yeni bir şeyler, ev mi yapmam lazım. Yeni bir ev yapmam lazım yani en başta. Ve param da yok ama başaracağım. Ben başaracağım. Ah, yapacağım, göreceksiniz. Hiç merak etmeyin. Evimize zaten yapınca size tekrardan geleceğim. Size haber vereceğim, tamam mı? Hadi bay bay çocuklar.
Of arkadaşlar ya, of ya. Tamam fakir, hadi görüşürüz kardeşim. Senden haber bekliyorum. Evini yapar yapmaz bize haber ver.
Tamam birader, hiç merak etme. Haydi hoşça kalın. Haydi bakalım. Artık gitme vakti geldi. Artık gitme vakti geldi. Yeni bir hayat kurmam lazım. Yeni bir ev yapmam lazım ulan. Haydi bakalım. Evimi nereye yapacağımı bakıyorum ama. Dur bakalım çantamızda neler varmış. Ha, şöyle açalım. Ha, ne? Nasıl yapacağım lan ben bu evi? Bir daha bakayım. Ha? Ana lan neyse ya, dur. Yaparız yaparız. Ağaçlardan falan toplar yaparım. Ben bu evi yaparım arkadaş. Yapacağım dediysem yapacağım ulan. Ha, evimi nereye yapsam? Lan ulan buraya yapacağım lan bu evi. Buraya yapacağım. Tamam. Ağaçlardan toplamaya başlayalım. Haydi bakalım. Şöyle toplamaya başlayalım arkadaşlar.
Of arkadaşlar, vallahi çok üzgünüm ya. Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Aslında var. Fakir eğer geri döndürmek istiyorsanız yorumlar herkes fakir eve geri dön yazsın arkadaşlar. Lütfen. Fakirin cebinde parası bile yok, yaşayamaz arkadaşlar. Acilen yorumlara fakir eve dön yazın. Hadi bakalım, fakir eve dön yazın. Ve arkadaşlar videoyu da beğenin. Videoyu beğenenlerin kanallarına abone oluyorum DeadPies ailesi. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Babacım, yani Fakir abi hiç gelmeyecek mi?
Bilmiyorum oğlum, bilmiyorum ya. Bilmiyorum gelecek mi gelmeyecek mi. Anlaşılan pek gelecek gibi gözükmüyor oğlum ya. Pek gelecek gibi gözükmüyor valla ama umarım gelir.
Umayım babacım vallahi ya, umayım. Yani bilemiyorum, Fakir abi güzeldi, iyiydi be. Hep onunla kavga ediyordunuz falan, çok güzeldi.
Çocuk doğru söylüyor aşkım ya.
Neyse artık çocuklar, bakacağız yani neler olacağına. Fakir nasıl olsa bize haber verecek. Küsmedik sonuçta. Alt tarafı evden gitti. Ama tekrardan haber verecek. Hadi bakalım siz de içeri girin artık. Arda oğlum hadi içeri gir sen de artık. Hadi bakalım otur televizyon izle, kurabiyeni falan ye ya. Hadi bakalım.
Tamam babacım, ne yapayım bari kurabiyemi yiyeyim.
La ne kadar zormuş la bu evi yapmak. Aynen bir türlü yapamadım la. La bir daha odun mu kıracağım ya? Gene az bir şey odunum kaldı. Arkadaşlar bu evi yapmak ne kadar zor bir şey ya. Şuna bak. Ulan daha bitiremedik. Bir saattir odun kırıyorum. Ah yoruldum ya. At şunu. Çantada ne var? Yiyecek bir şey yok mu ya? Yemek yiyeyim. Çürük et var. Bunu mu yiyeyim la ben? Bunu mu yiyeyim? Bunu mu yiyeyim oğlum? Acaba eve geri mi dönsem? Yok. Dönmeyeceğim. Ölmek var. Dönmek yok babacan yok. Bizde dönmek yok ulan. Şurada elmaları yiyeyim bari. Ne yapayım? Şöyle. Arkadaşlar güzelmiş lan. Ah. Ah iyi bari. O zaman eve devam edelim. Hadi bakalım. Ha, kapıyı da koyduk muydu? Evimiz hazır. Gördüğünüz gibi böyle bir ev oldu. Bence gayet güzel oldu. <laughs> Ulan var ya harbiden manzarası da güzel. Yani pek bir manzarası olduğu söylenemez ama güzel yani. Ben beğendim. Neyse arkadaşlar, vallahi billahi evimin içini de tamamladım. Var ya inanmayacaksınız. Fena oldu oğlum. Bak nasıl ama televizyonum falan. Yani biraz küçük ama olabilir, tüplü. Ve burada da Hayrettin var, Hayrettin. Hayrettin oğlum. Hayrettin. Fena bir balık, ısırdı mı kopartır. Neyse burada yatağım var. Bir saat var. Sabahları işe gitmek için uyandıracak beni bir saat var. Ama mutfağımız yok. Biraz para biriktirdikten sonra mutfak da yapacağız. Haydi bakalım bir biraderi arayalım ya. He, şöyle, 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 şöyle. Heh. Haydi bakalım çalıyor. <laughs> Lan birader.
Aa fakir ne oldu kardeşim? Neden aradın?
Kardeşim hadi evime gel ya. Evim hazır. Seni bekler.
Nerede fakir peki? Geliyorum hemen kardeşim.
Tamam birader. Ee, şans ağacı var ya, şans ağacı şehrin ortasındaki. Heh, tam da orada.
İyi tamam kardeşim, hemen geliyorum, bay bay.
Görüşürüz birader.
Arkadaşlar fakir apar topar beni aradı, hemen fakirin yanına doğru gidelim bakalım arkadaşlar ya. Fakir ne yapıyor acaba? Evini yaptı mı arkadaşlar acaba? Çok merak ediyorum. DeadPies ailesi. Fakiri vallahi gerçekten çok merak ediyorum. Evini falan yapmış. Oo fakire bak. Arkadaşlar fena olmamış yani. Ama yani çok iyi güzel değil aslında ama kötü de değil yani bence arkadaşlar. Bir girelim bakalım içeri. Fakir kardeşim.
Vay biraderim benim be. Hoş geldin abicim.
Hoş buldum kardeşim be. Vallahi merhaba. Fakir vay be, evini fena yapmamışsın ama içi bomboş kalmış.
Bütün param bitti birader. İçini de biraz para kazandıktan sonra diyeceğim. Allah'ım birader.
İyi bakalım kardeşim. Neyse fakir, ben gidiyorum kardeşim, güle güle.
Haydi bay bay. Görüşürüz birader.
Hadi bakalım kardeşim, bay bay. Arkadaşlar fakirin evi hiç fena olmamış, bence çok güzel olmuş ya. Arkadaşlar baksanıza çok mütevazi küçük bir ev olmuş. Beğendim vallahi, fakir yeni hayatını kurmayı başarabiliyor sanki. Neyse biz de evimize doğru gidelim bakalım DeadPies ailesi.
Abicim ben ne yapayım ya? Birazcık o zaman gideyim de ağaç kırayım bakayım abi. Haydi bakalım gidelim. Arkadaşlar var ya, birazcık ağaç kıralım. Gördüğünüz gibi ormanlık da çok güzel be. Oh misler gibi. Oh lan. Lan. Ne oluyor lan? Orada bir şey var. Birader sen misin lan? Ana orada biri var. Metin mi lan yoksa bu? Yo değil. O beni trollemez. Bakayım. Ana lan ne oluyor burada? Arkadaşlar ne oluyor? Allah kahretsin, ne oluyor? Ne oluyor? Tamam tamam dur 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 dur. Ha, kılıcımı çektim. Hepsinin hakkından gelebilirim. Hem de hem de bu kılıçla. <laughs> Ne zannettiniz la? Ana la oğlum bu tahta kılıçla. Hiçbir altta yiyemem, ne yapacağım? Dur bakayım. Şunların yanlarına bir gideyim. Arkadaşlar ne olmuş burada? Şuraya bakın. Acayip bir kaza. Aa, tır var burada bir de. Ulan. Ulan bunlar kaza mı yaptı yani? Eee birader la yaşıyor mu? Yo yaşamıyor. Sen yaşıyor mu? Ana bu kral lan. <laughs> La bu kral. Vallahi da kral, billahi da kral. Kralım yaşıyor musunuz? Tacınızı alabilir miyim? <laughs> Ulan tipe bak. Neyse. Bu kamyonun üstünde ne var la böyle? Dur bakayım. Anam! Lan! Hı? Ne oluyor lan? Oo bismillah. Galiba yanlış gördüm ben ya. Aa, yanlış mı gördüm lan? Bakayım. Aa! <laughs> Arkadaşlar ne oluyor? Ha? <laughs> Ulan, ulan biraderler, zengin oldum. Zengin oldum. Lan bunlar yaşamıyor değil mi? Yok. Aa, arkadaşlar vallahi zengin oldum. Aa, hepsini bunları eve taşıyacağım. Hepsini hepsini. Hadi. Aa. Ulan bu da sonuncu. Az kaldı. Bunu da taşıdık mıydı bitiyor. Aa, çok yoruldum. Ama zengin oldum. <laughs> Ulan lan. Ulan sonunda zengin oldum lan. Eh, bak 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 elmaslara, zümrütlere, altınlara, Allah. Ula zengin oldum zengin. Şimdi bir tane kendime kıyafet alacağım. Birazcık la dur la, bu ne la, dur. Dur. Bu ne? Bakayım. Ha, hiçbir şey yok. At gitsin lan. Ha, al lan. Ha. Ne yapayım lan ben fakir çantasını? Zaten zengin olmuşum. <laughs> Ha, hadi gidelim la, hadi gidelim la. Oğlum la birazcık elmas alayım. Ha, bunları birazcık harcayayım. Arkadaşlar ilk bir kendime araba alayım. Bir de takım çekeyim ve Metin'in evine gideyim. Bir şaşırsın Metin. <laughs> Kolay gelsin, kolay gelsin Selim abi.
Oo fakirciğim hoş geldin hoş geldin, hayırdır inşallah.
Selim abi bana bir takım lazım ya.
Senin paran yetmez oğlum takımlara. Hadi oğlum hadi ikile.
Lan sus, al şu paraları, hadi bana takım ver.
Lan nereden buldun sen bu kadar parayı fakir?
Ben bulurum, takımı ver dedim hadi. Tam bir zengin oldum la. <laughs> Vaa, ben gidiyorum hadi bakayım Selim.
Görüşürüz fakirciğim. Yine bekleriz.
Ha beklersin hadi lan oradan. Dümbelek seni. Haydi bakalım yeni bir araç almaya gidelim hemen. Hemen araba dükkanına doğru gidelim. Ha, araba dükkanından güzel bir araç alalım. Vay, hayalimdeki araba lan bu. Arkadaşlar çok güzel bir araba. Şuna bakın. Oy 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 oy, Lamborghini, vallahi Lamborghini. Birader ben bunu alıyorum.
<laughs> Fakircim hadi kardeşim uza ya. Bu senin parana yetişmez. Üstündeki takımı nereden aldın? Metin'den mi aldın?
Benim takımım lan. Sus, al şu paraları. Ha, yeterli mi lan? Yeterli mi?
Oo fakir, sen bu kadar parayı nereden buldun kardeşim?
Ben bulurum. Ver şimdi arabamı da ben gideyim hadi kardeşim, işim gücüm var ya. Hadi.
Tamam fakircim. Buyur fakir bey, alabilirsiniz aracınızı ya. Tabii ki buyurun.
Eyvallah. Aferin lan. Aha, arabaya bak, arabaya bak, ateş ediyor oğlum. Ateş ediyor. Haydi bakalım. Basalım gaza. Şunu da şuradan bir çıkalım. Şimdi Metin'in eve doğru gidelim. He, arabamızı şuradan nasıl sokacağız? Tamamdır. Haydi bakalım. Birader, birader sana sesleniyorum oğlum. Bak bakayım bana bir birader. Bir bak bakalım bana.
Ne oluyor lan? Babacım! Babacım fakir abiye bak.
Fakir mi geldi? Geldim geldim. Efendim fakir. Kardeşim. Lan fakir. Oğlum bu ne hal? Nereden buldun lan sen bu arabayı? Fakir hırsızlık yapma demiştim ben sana.
Yo yapmadım ki. Aslında hırsızlığa benzemez. Paraları buldum ve zengin oldum.
Ne parası?
Tırla dolu, kamyonla dolu para.
Oha! Arkadaşlar Lamborghini almış fakire bakın. Kravat falan çekmiş. Vay lan. Arkadaşlar çok iyi.
Ya birader. <laughs>
Harbiden beğendim. Neyse DeadPies ailesi. Bakın bir diğerki bölümde neler olacak. Sağda ve solda sağda ve solda hepinizi seviyorum. Görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Hadi bakalım DeadPies ailesi. Sağda ve solda tıkla tıkla tıkla. Arkadaşlar fakire gerçekten çok şaşırdım. Şu arabasına bakın. Vallahi bir dahaki bölümde sürmek isterim.
Vay canına lan bu gemi.
Lamborghini değil ya, Lamborghini. Hadi bakalım, hoşça kalın.